Dünyanın iklim konusunda en sık referans alınan platformlar arasında gösterilen Climate Box bazı önemli veriler paylaştı. Bu verilere göre dünyada yaşayan her 10 insandan 6'ya yakını yaz mevsimini diğer mevsimlere oranla çok daha fazla seviyor. Yine dünyada her 10 insandan 8.4'ü, yani ciddi bir sayı, bir hafta veya daha uzun süreler boyunca devam eden yağışlardan hiç hoşlanmıyor. Climate Box araştırma sonuçlarını değerlendirdiği makalede Rusya'da ya da İskandinav ülkelerinde yaşıyor olsalar bile insanların çok büyük bir bölümünün öngörülebilir hava koşullarında yaşamak istediklerini net bir dille ifade etmiş. Veriler çok büyük bir çoğunluğun talep ve isteklerini gösterse de, hatta makalede bizzat soğukluğuyla bilinen noktalardan bile bahsediliyor olsa da Ukrayna'nın bir kentinde halk havaların kötü olması, yağmurlu, karlı ve rüzgarlı olması için neredeyse dua etmeye başladı. Bu içerikte Rusya'nın Ukrayna kentlerindeki drone kullanımını, sivillerin birer antrenman hedefine dönüşüp dönüşmediğini ve nihayetinde Ukrayna-Rusya savaşındaki son durumu konuşuyor olacağız. Ben Nazif Menteş, Baroot'a abone olduysanız hemen başlıyorum. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş takvimler 24 Şubat 2022'yi gösterdiğinde başlamıştı. Savaşın birinci gününü geride bırakalı neredeyse bir ay olmak üzereyken son durumu konuşarak başlayalım. Öncelikle 2024 itibariyle cephe hatlarında çok köklü değişikliklerin olmadığını söyleyebiliriz. Rusya hali hazırda Ukrayna topraklarının yaklaşık %18'lik bir bölümünü kontrol etmeyi sürdürüyor. Savaşa askeri hareketlilik açısından baktığımızda ise Donetsk bölgesindeki Rus ilerleyişinin devam ettiğini söyleyebiliyoruz. Özellikle Donald Trump'ın ABD başkanı seçilmesi sonrası göreve başlamasıyla savaştaki dengelerin büyük ölçüde değişeceğini öngörebiliyor olsak da nihai durum için net tahminlerde bulunmak pek kolay görünmüyor. Savaşın seyri aşağı yukarı bu şekilde ilerlerken Financial Times'ın yaptığı detaylı drone analizi dikkatimi çekti. Bu analiz Ukrayna'nın güneyindeki Herson kentine odaklanırken savaşın yıpratıcılığını ve sivil halk üzerindeki etkilerini göstermesi açısından da gayet mühim bir noktada bulunuyor. Öncelikle Rusya'ya dair anlattığımız bu drone hareketliliğinin başlangıcı Mayıs 2024'e dayanıyor. O tarihten bu yana Herson'da yaşayan sivillerin tamamı daha önce Avrupa'da gerçekleşmiş herhangi bir savaşta karşılaşılmadık bir durumu bizzat yaşıyor. Rusya kentin boşalması için Herson sakinlerine taarruz İHA'larıyla organize saldırılar düzenliyor. Birçoğu sürü diyebileceğimiz niceliğe sahip durumdaki Rus dronları insanların evleri üzerinde uçarak binalara sızabiliyor, yolda yürüyerek, bisikletle veya otomobille hareket eden sivilleri hedef alıyor. Bu durumun en dikkat çekici tarafı ise ana hedefin askeri unsurlar değil, siviller olması diyebiliriz. Gelin direkt olarak Herson Bölge Askeri İdaresi'nin başkanı Alexander Prokudin'in ağzından dinleyelim. Rusya bizi resmen avlıyor. Tepenizde her an belirmesi muhtemel ve sizi en iyi ihtimalle sakat bırakacak dronlar artık bizim tek gerçeğimiz. Bugünden sonra tek bir tanesi bile saldırı düzenlemeyecek olsa yine de bu durum çok korkutucu olurdu ki saldırılara devam edeceklerini de biliyoruz. Bu durumun insanlar üzerindeki psikolojik etkisini bir durup düşünmenizi rica ediyorum. Evet, Prokudin'in birkaç cümlede özetlediği bu durumun ne kadar sorunlu olduğunu anlamak sanırım güç değil. Biz detaylarla devam edelim. 2024 Temmuz'unun 15'inden bu yana, yani yaklaşık 5 aydır Herson'a ve Dnieper Nehri'nin batı kıyısına yapılan İHA saldırısı sayısı 10.000 seviyesine çok yaklaştı. Bu saldırılar sonucunda en az 37 sivilin hayatını kaybettiğini de net olarak biliyoruz. Yine Financial Times'a açıklamalar yapan Prokudin, Rusya'nın en iyi İHA birimlerinden bir kısmını Herson'u ortadan ikiye bölen ve artık cephe hattı olarak tanımlayabileceğimiz Dnieper Nehri boyunca konuşlandırdığını ifade ediyor. Prokudin'e göre Rusya şehir merkezinin tam karşı kıyısından gelişmiş İHA modelleri yolluyor ve savaş tekniklerini de tam olarak bu şekilde ilerletme yolunu tercih ediyor. Hatta uzun süreler boyunca drone kullanmakta uzmanlaşmış Rus operatörlerin bile Herson'da tercih edilen sivil odaklı hedefleme stratejisi üzerinden özenle yeniden eğitildiği bilgisi de bizlerde mevcut. Evet, bu noktada Telegram'a da bir parantez açmak istiyorum. 1015 gündür süren savaşa dair en net bilgileri almamıza yarayan kaynak tartışmasız biçimde Telegram'dı. Savaşa dair birçok farklı analizi yapmamızı sağlayan görüntü ve bilgilendirme notlarının tamamını Telegram'da görmüştük ve bilgileri de biraz buradan elde etmeye çalışmıştık. Yine Herson'da yaşananları da net biçimde Telegram'da paylaşılan videolarla kavramış olduk. Çeşitli Telegram kanallarında sivillere yönelik İHA saldırılarını gösteren videolardan her gün birkaç tane izleyebilmek mümkün. Bu videoları kaynak ve referans olarak belirleyen Center for Information Resilience isimli kuruluş 90 farklı saldırıyı analiz ederek çeşitli raporlar çıkarmış. Raporun çıktılarına birlikte bakalım. Öncelikle Herson'daki drone saldırılarının ezici diyebileceğimiz bir çoğunluğu hareket halindeki veya duran taşıtlara yönelik gerçekleşiyor. Bunlar test ortamında provasının yapılması oldukça zor hedefler. Financial Times'a verdiği detaylı röportajda bu prova halinin net biçimde altını çizen Prokudin saldırıları atış talimi olarak isimlendiriyor. Rusya drone olarak pilot görüşlü İHA'ları, Çin yapımı Mavic'leri ve nadir de olsa Rus yapımı dev Lancet'leri kullanıyor. Peki daha çok nereler hedeflenmiş? Aslında buradaki sonuçlar bir miktar can sıkıcı. Çünkü liste kamusal alandan geçilmiyor. Aynı anda yüzlerce insanın bir arada bulunduğu pazar yerleri, benzinlikler, kafe ve pastaneler, hatta insani yardım merkezleri bile dronların hedeflediği noktalar arasında yer alıyor. Bu hedeflerin tamamı Herson'da devam eden yaşamın en net göstergesi olmaları gerekirken birer savaş alanı olarak karşımıza çıkıyor. Peki asıl soruya gelelim. Neden Herson? Burada yine Financial Times analizlerini referans almaya çalıştım. Bu analizlere göre Rusya sadece Kasım 2024'te Donetsk'te yaklaşık 1000 kilometrekarelik bir alanı ele geçirdi. Ukrayna'nın Pokrovsk, Kurakove ve Velia Novosilka gibi stratejik kentlerini tehdit eden Rusların bir gözü de başka bir yerde. Nerede mi? Tabii ki Ukrayna'nın doğusundaki askeri harekatların temel taşı olan Dnipro bölgesinde. Ancak tüm bunların ötesinde Herson Rusya için çok daha önemli. Özellikle Ukrayna'nın son başarılı karşı taarruzunun gerçekleştiği nokta olması Herson'u Rusya için daha da kritik bir noktaya taşıyor. Günün sonunda İHA saldırıları sivillerin bölgeden başlattığı kaçış sürecini hızlandırmış oldu. Savaştan önce 1 milyonu aşkın bir nüfusa sahip olan Herson'da nüfus 150 binlere kadar düşmüş durumda. Şehir merkezinde yaşayanların sayısı ise 50 bini zor buluyor. Hedef alınan noktalar arasında sağlık merkezlerinin de olması Herson'daki durumu iyice içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. Özetle Herson'da yaşamaya devam eden insanların hava durumundan tek beklentisi Dronların hareket edemeyeceği kadar sert bir mevsim. Savaş durmazsa yaz geldiğinde ya da yağışların az olduğu anlarda durum ne olur zaman gösterecek. Ancak Avrupa tarihinde ilk kez karşılaştığımız bir savaş stratejisinin Herson'da aktif durumda olduğunu söyleyebiliriz. Savaşın ve gündeme dair tüm detayların takibini yapmaya devam edeceğiz. Daha fazla iyi içerik için Baroot'a abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.